Merhaba herkese, hoş geldiniz. Bugün bir eskiz defteri turu videosu ile karşınızdayım. Defterini sadece sulu boya işlerim için kullanıyorum denebilir. Bu eskiz defterini ben hazırladım. Canso'nun Montvar kağıdını kullanmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Kendi defterinizi hazırlamanızı çok önermiyorum. Çünkü hem yapması uzun sürüyor hem de bir hazır defter gibi olmuyor. Yani şunları <laughs> görebilirsiniz. Bu şekilde. Bu eskiz defteri turunu yapmak için öylesine heyecanlıydım ki defterin bitmesini bekleyemedim. Eskiz defteri tutmanın çizim ya da boyamada gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü eskiz defterinizin içine boyamayı ya da çizmeyi bilmediğiniz bir şeyi ya da kendinizi daha çok geliştirmek istediğiniz herhangi bir şeyi çizerek kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Ben de açıkçası bu defteri öyle kullanıyorum. İlk sayfasını sonlar ve başlangıçlar videomda hazırlamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bu yüzden burayı bildiğinizi düşünüyorum. Defterin ilk çizimi bir portre. Açıkçası çok gerçekçi bir portre değil. Bunun yanı sıra sulu boya tekniğini de çok güzel verebildiğim bir portre değil. Bu arada defterin geri kalanında da oldukça kız çizimi ve portre göreceksiniz. Burada bir göz var açıkçası. Burada biraz kız var. Ve ben ne zaman bu açıdan kız çizsem birbirinin tamamen aynısı oluyor. Bunu nasıl geliştireceğimi bilmiyorum açıkçası. Daha sonra ben bu su damlalarına baktığımda su damlası görmüyorum. Ya çok benzetemediğimden ya da kendim çizdiğim için olabilir. Sizce gerçek su damlalarına benziyorlar mı? Lütfen bana bunu yorumlarda belirtin. Bunu başka bir sanatçıdan çalışmıştım. Çok beğendiğim için yapmıştım. Galiba YouTube'da videosu vardı. Burada da artan boyayla bir portre yapmaya <laughs> karar verdim. Bu şekilde oldu. Daha sonrasında burada bir ördekçik var. Ben daha önce hiç ördek çizmemiştim. Bu yüzden denemek istedim. Fakat referans fotoğrafıma daha sonradan baktığımda burada ördeğin kardeşi olduğunu gördüm. Yani ben biraz uzun çizmişim. Şu kadar falan olması gerekirken kardeşini de aldığım için birazcık uzun olmuş. Burada galiba kedi falan var ama tam olarak <laughs> ne olduğunu bilmiyorum inanın. Burada bir portre var. Kuru boya ile yapmıştım bunu. Sulu boya kağıdına kuru boya yaptığım ilk portreydi. Dolayısıyla benim için bir aydınlanma anıydı diyebilirim. Çizdiğim kişiye benzedi mi? Hayır. Bitirdim mi? Hayır. Ama yine de en azından ufuk açıcı bir resim olduğunu söyleyebilirim. Daha sonrasında burada yine bir portre var. Yine çizdiğim kişiye çok benzemedi. Burada da biraz çiçekler var. Bunlar tamamen bellekten çiçekler. Bu bir Kuş. Bunun videosu da var zaten. Bitirmedim çünkü sadece burasını yapmak bile bir saatimi falan aldı ve o kadar vakit harcamak bilmiyorum. Sadece eskiz defterimdeki bir resim için. Buradaki kızı Faber-Castell'in 12'li sulu boyalarını kullanarak yapmıştım. Açıkçası 15 dakikada bitirdiğim için boyanın etkisini tam vermiş sayılmam. Fakat yine de onlar da kötü boya değiller. Sulu boyaya başladıysanız ya da yeni başlamayı hedefliyorsanız bence o boyaları da kullanabilirsiniz. Kesinlikle çok kötü boyalar olduklarını söyleyemem. Bu resimde açıkçası sulu boya yapmayalı uzun zaman olmuştu. Resimdeki kişi benim bu arada. Dolayısıyla çok güzel yansıtamamışım. Örneğin bunun ışık olması gerekirken hiç benzememiş ya da bunların gölge olması gerekirken gerçekten lekeler gibi duruyor. Dolayısıyla bunu bırakmıştım. Yarıda bıraktım yani. Daha sonra buradaki portreleri tek çizgiyle çizdim ve boyadım. Sadece tükenmez kalemi alıp çizdim ve daha sonrasında boyadım dediğim gibi. Size tavsiye ederim. Eğer uzun süre resim yapmayı bıraktıysanız elinizi açmak için gerçekten çok iyi bir çalışma oluyor. Bunu Zeynep'le dışarı çıktığımızda yapmıştım bu kızı. Yani çok bir olayı yok. Mor boya her zaman beni yarı yolda bırakır zaten. Burada cadılar var. Bunu da yine bir piknikte boyamıştım diye hatırlıyorum ama çok güzel olmamışlar yine. Bu da bir sulu boyanın sulu etkisiyle yapılması gereken çalışmaydı. Böyle maskeleme sıvısıyla falan yapmıştım ama kağıdım kaldırmadı. Bir de ben çok beceremedim güzel yapmayı. O yüzden bu da yarıda kaldı. Bu bir kahve bardağı. Çok zor gibi gözükebilir ama aslında çok kolay bir yapımı var kesinlikle. Sadece şuraya elim ıslakken değmişim ya da fırçam bilmiyorum. Böyle dağıtmış. Bu bir elmalı kurabiye. Bunları teyzem yapmıştı ve ben de onları yerken bir yandan da çiziyordum ve boyuyordum. Fakat daha sonra yanlışlıkla çizdiğimi yediğim için geri kalanını bellekten boyamam <laughs> gerekti. O da çok benzemedi. Bunun da zaten videosu kanalımda var. Bakın mesela burada bir portre taslağı var ama bitmemiş ve bir daha bitmeyecek de. Burada da bir sulu boya portre var. Yani ilk sayfadakiyle kıyaslandığında bence <laughs> gerçekten güzel bir gelişme göstermişim. Bunun saçları aynı Marinette'in saçlarına benziyor bu yüzden. Bu özelliğini de seviyorum. Bu kızı sulu boyayla boyamıştım. Öylesine bir kızdı. Bunu da ten rengi markerla boyamaya çalıştım ama pembe çıktığı için bitiremedim. Bu resimde Sapiens kitabını ikinci kez okuduğumda okuduğum kitaptan etkilenerek boyadığım bir imgesel akrilik boya çalışması. Gözlerini çok beğenmedim. Akrilik boyayla gözleri boyamak gerçekten çok zor. O yüzden onları kapattım. Açıkçası bunu boyarken kızıl bir kız hayal etmiştim. Kızıl ve çilleri olan bir kız ama daha sonrasında aldığım tavsiyeler doğrultusunda bu kızı bu şekilde boyamaya karar verdim. Ben bu arada burun çizmeyi ve burun boyamayı çok seviyorum ve bence onu başarabiliyorum ama diğer yerlerde o kadar başarılı değilim. Burada sanırım el olmaya çalışan bir şeyler <laughs> var ve burası da bir manzara olacakmış ama bitirmemişim.
Bu portrenin zaten videosu kanalımda var. Açıkçası çok aksiliklerle giden bir videoydu. Resmi yarı bıraktım, sonra devam ettim vesaire. O yüzden ne videosu ne de resmi çok içime sinmediğinden hızlı bir video haline paylaştım. Bu da Zeynep'in tavsiyesiydi. Teşekkürler Zeynep. Burada da şeftaliler var. Bu şeftali güzel bir şeftali olmuş ama bunların birazcık daha pembeliğe ihtiyacı varmış galiba. Ve bu da kahve. <laughs> Yanlışlıkla fırçamı kahveye batırmışım, o yüzden sonra sürmüştüm buraya böyle kahve. Mesela burada bir çiçek taslağı var. Daha çok yandan bakıldığında gözükebilir ama onu boyamamışım. Ve burası da son sayfa. Defterin geri kalanı halen boş ve burasında boyanacak. Bu şekilde. Aslında bu videoyu hazırlarken bir eskiz defteri tutmanın öneminden ve aynı zamanda bu eskiz defterin içinde kötü resimler olabileceğini de sizlere göstermeyi amaçlayarak çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen like tuşuna basın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.